Merhaba, ben Melike. Geçtiğimiz bölüm Kuzey Ay düğümünü konuşmuştuk. Şimdi de burç burç ilerleyeceğiz. Yine yanımda Mustafa var. Merhaba Mustafa.
Merhaba Melike.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Bugün Koç'u konuşacağız.
Aa, benim yükselen burcum.
Evet. Seviyor musun?
Seviyorum vücut özelliklerim herhalde koçtan geliyor.
Yükselen olunca öyle oluyor.
Yükselen. Yani biraz biliyorsun uzun boyluyum, iri yapılıyım falan. Bunlar koçun özelliklerim bunlar.
Memnunsun, anladım. Evet.
Evet, memnunum.
Kuzey Ay düğümü özelinde bakalım istersen. Bu arada bu bölümlerde her burç aynı zamanda bir evi temsil ediyor. Biliyorsun doğum haritası evlerden oluşuyor. 12 burç olduğu gibi 12 evden oluşuyor. Diyelim birinci ev yani Koç. Çünkü burçlar Koç'la başlar. İkinci ev Boğa, üçüncü ev İkizler şeklinde gidiyor. Yani bu burçların doğal evleri. Kuzey Ay düğümü de bir burçta olabildiği gibi bir evde de olabiliyor tabii ki aynı zamanda. Yani her zaman ikisi denk gelmeyebilir. Atıyorum Kuzey Ay düğümü Başak'tır ama 7. evdedir gibi.
Yedinci ev hangi ev oluyor?
7. ev ilişkileri temsil eden ev. Ben burada hem Kuzey Ay düğümü Koç'ta ne demek onu anlatacağım. Hem de Kuzey Ay düğümü 1. evde ne demek onu anlatacağım. Bir nevi aynı anlamlara geliyorlar ama şöyle bir ayrım var. Kuzey Ay düğümünün bir burçta olması o burcun özellikleriyle Kuzey Ay düğümünün tanımlanacağını anlatır. Ama Kuzey Ay düğümünün bir evde olması o özellikleri hayatın hangi alanında deneyimleyeceğini anlatır. İstersen biraz daha detaylara gireyim, daha iyi anlaşılır.
Olur.
Kuzey Ay düğümünü bahsederken geçtiğimiz bölümde hayatta gitmemiz gereken yolu anlatır demiştik. Nereye doğru tekamül etmemiz lazım, neyi değiştirmemiz lazım. Kuzey Ay düğümünü anlatırken bir yandan da Güney Ay düğümüne değinmiş olacağız. Kuzey Ay düğümü ile Güney Ay düğümü birbirinin zıt noktalarında durur. O 1'de ise o 7'de olmak zorunda. Tam karşısında yani açısal olarak. Hem Kuzey Ay düğümü Koç'u konuşacağız hem de Güney Ay düğümü Terazi'yi konuşmuş olacağız aslında bir nevi.
Anladım. 12 ev var dedin, 12 burç var dedin. Tam karşısında olmak zorunda dedim. Yani saatten aslında düşünebiliriz. 12'de ise 6'da, 1'de ise 7'de.
2'de ise 8'de olmak zorunda.
Karşılığı, evet.
Evet, ben bir analog saat kafamda canlandırarak tam karşısına hesaplayabiliyorum ama gayet kolaymış.
Evet, birinci ev, ikinci ev, 30'ar derecelerle bunlar ilerliyor.
Güzel.
Evet, güzel bir mantık kurdun. Anlaşılır oldu. İnsanlar da bizi dinlerken Google'dan ücretsiz doğum haritası çıkaran siteler var. Oradan Kuzey Ay düğümlerini KAD şeklinde de yazılabilir, KAD şeklinde yazıyor olabilir. Kolayca bulabilirler. Hem evlerini hem burçlarını bulabilirler ve ona göre de o bölümü daha dikkatli dinleyebilirler.
Anladım. Kuzey Ay düğümünü çıkarmak için insanlar o siteleri kullanırken hangi bilgileri vermek zorunda oraya?
Doğum haritasını çıkarırken verdiği bilgilerle aynı. Yani doğduğu gün, yıl, ay, doğduğu şehir, yani ülke aynı zamanda ve saat, doğum saati.
Doğum saati de lazım. Normal yükselene bakar gibi.
Lazım ama Kuzey Ay düğümünü bulmak için eğer diyelim ki 1 ile 1,5 arasındaysa, bir çeyrekte yazsa çok hızlı hareket eden bir şey olmadığı için o gün içerisinde zaten hep Kuzey Ay düğümü aynı kalacaktır aslında. Saat çok da o anlamda diğer şeylerde olduğu gibi önemli değil. Gününü, ayını, yılını bilmesi daha önemli Kuzey Ay düğümünü bulması için.
Anladım. Diğer bilgilere nazaran daha önemsiz kalıyor. Önemli ama daha yavaş hareket.
Bulması daha kolay diyelim. Saat gibi bir şey gerekmiyor büyük oranda. Koç'tan bahsedelim. Burada Kuzey Ay düğümü Koç'ta olduğunda kişinin bireyselliğiyle ilgili, bireyliğiyle ilgili bir mücadele vereceğini anlayabiliriz. Bireyliğe giden yolda bunu deneyimlemeyi ve cesareti öğreneceği anlamına gelir. Artık bu yaşamda, çünkü dediğimiz gibi Güney Ay düğümünü geçmiş yaşam kabul edeceğiz. İster çocukluk deyin, isterseniz önceki yaşamınız, nasıl algılarsanız. Bu yaşamda artık diğer yaşamda olduğu gibi başkalarına uyum sağlamaya, sürekli onlardan onay almaya, orta yolda durmaya, adaleti veya insanlar arasındaki bir nevi hakem görevi görmeye, politik olmak zorunda hissetmeye artık veda etmesi gelmiş demektir. Bu döngüden çıkma zamanı gelmiştir artık. Bu kişi çocukluk zamanlarında terazi ögeleri baskındır. Belki ilişkilerde kendi benliğini kaybedecek kadar kendinden vermiş olabilir. Sürekli uzlaşmak zorunda kalmış olabilir. Karşı tarafın mutluluğunu kendi mutluluğundan öne koymuş olabilir. Ama artık bu yaşamda kim olduğunu öğrenmesi gereken bir sürece girmiş demektir. Ve bunu mutlaka kendi istese de istemese de hayat ona deneyimletecektir. Yani karar almak, gerekirse risk almak, bir şeyleri başlatmak, yalnız ilerlemek, kimi zaman bencil olmayı da göze alarak kendi istediği yaşamı yaşamak için adım atmak zorunda kalacaktır. Yani Kuzey Ay düğümü Koç benlik mücadelesidir diyebiliriz. Kim olduğunun mücadelesi.
Anladım. Yalnız bu mücadeleyi bencillik dedin ya az önce.
Hı hı.
Böyle büyük bir kararlılıkla sürdürmesi mi gerekiyor? Kimseden etkilenmeden, kimsenin lafını dinlemeden, sadece kendi bildiğini okuyarak, kendi kafasının dikine gitmek gibi algıladım ben bunu. Öyle mi yapması lazım?
Eğer koç birinden <laughs> bahsetseydik bu dediklerim doğru olabilirdi. Ama Kuzey Ay düğümü koç dediğimizde aslında bunları daha dengeli bir şekilde yapması, yani aslında bir takım bazı kendine zarar veren alışkanlıkları bırakması gerektiği için bunları yapması gerekiyor. Yani direkt başına buyruk olmak değil de artık daha fazla bir ilişkide o ilişki var olsun diye kendimden gerektiğinden fazla vermektense artık kendimi de düşünüyorum gibi bir dengede, yani o dengeyi kurmak. Sadece kendimi düşünüyorum değil, artık kendimi de düşünüyorum. İkisi arasında bir fark var. Ev olarak da söyleyebiliriz şimdi. Kuzey Ay düğümünün birinci evde olması ne anlama gelir? Dediğim gibi bir başka bir burçta olabilir Kuzey Ay düğümümüz ama birinci eve yerleşmiştir. Burada da Kuzey Ay düğümünün bir evde olması, dedim ya, benlik mücadelesi. O benlik mücadelesini hayatın hangi yönünde vereceğimizi anlatır. Bu durumda kişi belki de bunu fiziksel bir uğraşla verecektir. Bir belki de sporcu olacaktır. Belki o bireysel yarışma, o mücadele gücünü belki spora yönlenerek bununla verecektir. Direkt bedensel olabilir, fiziksel olabilir. Artık bir başkasıyla tanımlanmıyorsun da, yani birinin bir şeyi, birinin bir şey gibi değil de kendi var olduğun, kendi yaptıklarınla, kendi ortaya koyduklarınla artık var olacaksın demek anlamına gelebilir.
Peki bu Kuzey Ay düğümünde tanıdık bildik ünlüler var mı? Yani Koç'ta olan.
Bunlara bahsetmek için biraz araştırdım. Her bölümde bunlardan da bahsedelim diye. Julia Roberts koçmuş, Kuzey Ay düğümü. Sanırım o da hayatının erken dönemlerinde başkaları için fazlaca fedakarlık yapmak zorunda kalmış. Ama oyunculukla, yine dediğimiz aslında her şey bedeniyle aslında kariyerinde güçlü bireysel roller oynadı. Güçlü özgür kadın rolleri oynadı. Ve böylece kendi kim olduğuyla ilgili de muhtemelen yanıtlarını bulmuştur. Celine Dion da Kuzey Ay düğümü koçtaymış. İlginçtir. Uzun yıllar menajeri ve aynı zamanda eşi olan kişiyle güçlü bir ortaklık içindeymiş. Bu tam bir terazi Güney Ay düğümü, yani Kuzey Ay düğümü koçta olan birinin Güney Ay düğümü de terazidedir. Bu tam o görünümü anlatıyor bize. Biriyle var olmak, biriyle beraber gitmek. Ama eşini kaybetti. Eşinin ölümünden sonra da sahnede bireysel ve bağımsız bir imaj geliştirmek zorunda bir nevi kaldı. Bu da aslında işte Kuzey Ay düğümü koçun kendisini bir şekilde gerçekleştirme yolunu gösteriyor. Yani kendi yolunu öyle veya böyle çizmek zorunda kaldı. Yine Beyoncé da Kuzey Ay düğümü koçmuş. O da biliyorsun bir grup olarak başlamışlardı. Yine terazi görünümü. Ama sonra kendi solo kariyerini seçtiğinde çok daha büyük bir yıldız haline geldi. Grup halinde devam etse belki de bu kadar ünlenemeyecekti. Bu tam olarak gerçekten bu koç terazi aksını çok güzel anlatıyor.
Bu Koç terazi aksı bu az önce bahsettiğin zıt olan durum mu?
Evet, tam olarak öyle.
Yani tam karşısındaki teraziye mi denk geliyor?
Evet, tam olarak öyle.
Anladım.
Evsel anlamda da öyledir. Yani Kuzey Ay düğümü Koç. Yani Koç birinci evse terazi yedinci ev.
Anladım.
Bir sonraki bölümde bu ay konuşacağız. Bekleriz.
Teşekkürler. Görüşürüz.